Merhabalar. Yenibulut Client yedekleyici programımız ile Firebird veri tabanlarının canlı olarak nasıl yedekleneceğini bu eğitim videomuzda detaylıca anlatacağım. Öncelikle masa üstünüzdeki Yenibulut simgesine çift tıklayarak yedekleyici programımızı açıyoruz. Program açıldıktan sonra veri tabanı yedekleme sekmesine geçiyoruz. Yedek alınacak veri tabanı türünü seçiniz açılır kutusu listesinden Firebird seçeneğini seçiyoruz ve ekle düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede yedek alma aracı olarak GeoBak seçeneğini tercih ediyoruz. Ardından Firebird'ün kurulu olduğu klasördeki GeoBak exe dosyasını bularak seçiyoruz. Firebird sunucu adresi kısmına veri tabanının bulunduğu bilgisayarın adını, IP adresini veya localhost yazıyoruz. Port kutusunda standart port olan 3050 yazılıdır. Farklı bir port kullanıyorsanız onu girmelisiniz. Veri tabanının bulunduğu klasörü seçiniz kutusundaki göz at düğmesine basarak veri tabanı dosyalarınızın bulunduğu klasörü seçiyoruz. Klasörü seçtiğiniz anda o klasördeki tüm veri tabanları alt kısımda otomatik olarak listelenecektir. Burada yedeklenmesini istediğiniz veri tabanlarını işaretliyoruz. Listenin altında bulunan kullanıcı adı ve şifre alanlarına bu veri tabanları için kullandığınız bilgileri giriyoruz. Bilgileri girdikten sonra bağlantı kontrol et düğmesine tıklıyoruz. Gelen uyarı ekranında GeoBak Exe'nin yalnızca full yedeklemeyi desteklediği belirtilmektedir. Bu, Firebird yedeklemesi için normaldir. Tamam diyerek uyarıyı geçiyoruz. Bilgilerinizde bir hata yoksa, Firebird veri tabanları artık sisteme başarıyla eklenmiş olacaktır. Sisteme eklediğimiz veri tabanları için bir yedekleme planı hazırlamamız gerekiyor. Bu işlemi yapmak için yedekleme planları düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede yedek planı oluştur düğmesine basıyoruz. Gelen ekranda bir plan adı belirliyoruz. Yedekleme periyodunu ayarlamak için günlük, haftalık, aylık, yıllık veya tek seferlik olmak üzere sekmelerden birini kullanabiliriz. Biz bu eğitimde her gün saat 10.00'da full yedek alacak şekilde bir periyot ayarlayacağız. Günlük sekmesine geliyoruz ve saati 10.00 olarak ayarlıyoruz. Yedek türü kısmında GeoBak aracının kısıtlaması nedeniyle full yedek seçili kalmak zorundadır. Seçimimizi yaptıktan sonra periyot ekle diyerek saatimizi plana dahil ediyoruz. Veri tabanı tipi bölümünde eklediğimiz Firebird veri tabanları listelenecektir. Oluşturduğumuz bu periyodun işaretlediğimiz tüm veri tabanlarında geçerli olmasını istiyorsak, Firebird çoklu yedekleme planı oluştur seçeneği seçiliyken ilgili veri tabanlarını işaretleyip kaydet düğmesine basıyoruz. Bu sayede planımız tüm veri tabanlarına otomatik olarak atanacaktır. Son olarak, yaptığımız yedekleme planlarının saati gelmeden hemen yedeklemeyi başlatmak isterseniz, ekrandaki bulut simgesine tıklayarak o veri tabanının yedeklemesini anında başlatabilirsiniz. Buluta yedeklenme aşamalarını da buradan takip edebilirsiniz.
Yedekleme işlemleri tamamlandıktan sonra bilgilendirme almak istiyorsanız, bildirimler düğmesine tıklayarak ayarlarınızı yapabilirsiniz. Yedekleme bildirimi ekle düğmesine tıklıyoruz. Açılan pencerede e-posta ile bilgilendir seçeneğini işaretleyip bir e-posta adresi giriyoruz. İstenirse SMS olarak bilgilendir seçeneği işaretlenerek bir telefon numarası da girilebilir. Alt kısımdaki seçeneklerden hangi durumlarda bildirim almak istediğinizi işaretleyip kaydet düğmesine basıyoruz. Bu sayede belirlenen parametreler gerçekleştiğinde size bilgilendirme yollanacaktır. Bu videomuzda Yenibulut Client yedekleyici ile Firebird veritabanının canlı olarak yedeklenmesi sürecini detaylıca anlattık. Başka eğitim videolarında görüşmek üzere, hoşça kalın.